Kameralarımızı şimdi ise Uşak'a çeviriyoruz. Uşak'ta modern yapılara imzasını atan Ozon İnşaat'a konuk oluyoruz. 2000 yılında temelleri atılan şirket, Uşak'ta yapmış olduğu konut projeleriyle de adından söz ettirdi. Son dönemde yaşanan Covid-19 salgını nedeniyle insanların kendine özel villa ve projeleri talep etmesi üzerine firma villa projesinin temellerini attı. İş ve başarı olarak biz de inşaat projesini yerinde görmek üzere firmanın yönetim kurulu başkanı Ferruh Vural'la inşaat alanına giderek bilgiler aldık. Ferruh Vural arkadaşımız Kübra Bektaş'a ilk olarak kendisini ve firmasını tanıtarak başlıyor.
Yanımızda firma sahibi Ferruh Bey bulunmakta. Merhabalar Ferruh Bey.
Merhabalar Kübra Hanım, hoş geldiniz Uşak'ımıza.
Hoş bulduk. Çok sağ olun siz.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz de programımıza hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Bizler de çok memnun olduk.
<laughs>
Sizleri burada ağırlamaktan çok memnunuz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Şimdi proje alanındayız. İnşaatlarımız devam ediyor. Bir fiil olarak burada Uşak'ta hizmetlerimiz hız kesmeden devam ediyor. Röportaj öncesi siz bizlere aktardınız. Ancak ben istiyorum ki biraz daha izleyicilerimiz sizleri tanısınlar, sizleri öğrensinler. Ferruh Bey kimdir?
Ferruh Bey bu inşaatın en alt kısmından gelen, işçilik kısmından gelen, daha sonra zamanla bu işi ustalığına daha en sonra da şu anda Uşak'ta müteahhitliğini yapan, bu binaları yeni projelerle Uşak'a kazandıran bir isim.
Evet. Hı hı. Muhteşem. Ferruh Bey aslında bir başarı hikayesi de diyebiliriz, değil mi Ferruh Bey?
Yani kısmi olarak da evet diyebiliriz yani.
Çok güzel, harika. Şimdi bir proje alanındayız.
Yani. Evet.
Arkamızda bir villamız yapılıyor.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz şu an şahit oluyorlar ama ben istiyorum ki bu süreç nasıl başlıyor? Siz gittiğinizde bir alana bu işlemler nasıl ilerlemekte? Biraz değerli izleyicilerimize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki mesela biz müşteriyle bunu bu konuda belli bir mutabakta kaldıktan sonra biz buraya jeoloji mühendisimizi, ondan sonra harita mühendislerimizi gönderiyoruz.
Hı hı.
Bu alanda ön bir çalışma yapılıyor.
Çok güzel.
Bu çalışmadan istinaden artık bu kısmın statik mimari, diğer mekanik kısımları tabii ki öncelik müşteri memnuniyeti.
Çok güzel.
Müşteri burada mesela bize istediği bütün isteklerini biz bu plan, bu proje içerisinde ona sunmaya çalışıyoruz.
Ne güzel.
Kısa, aynen tamamıyla kesinlikle burada müşteri memnuniyeti bizim için önceliklidir.
Tamamıyla müşteri memnuniyeti odaklıyız yani. Çok güzel. Hı hı. Burada bir villa yapılıyor değil mi?
Evet, aynen doğrudur. Bu bir müşterimizin villasıdır. Bunun gibi şu anda daha elimizde 4 veya 5 tane daha projelerimiz var.
Çok güzel. Harika. Villa mı yapıyoruz peki sadece?
Ya genelde pandemiden sonra artık insanlarda bir şeye müstakil evlere talep fazlalaştı.
Evet.
Biz de buna yönelik araştırmalarımızı yaptık. Dedik ki bu açık var.
Çok güzel.
Hem biz kendimiz yapıp satıyoruz hem müşterilerimize villa yapıp onların hizmetlerine sunuyoruz.
Çok güzel. Sadece villa mı yapıyoruz yoksa siteler veya konutlar da yapabilir miyiz?
Konutlar da yapabiliyoruz.
Çok güzel.
Yani şu anda ekiplerimiz farklı yerlerde konut ama genelde villaya fazla yöneldik desek yanlış olmaz.
Çok güzel. İnsanlar artık şehirden kaçıyorlar Ferruh Bey.
Biraz evet pandemi aynen benim tavuğum olsun diyor.
Artık kırsal alanlara gidiyorlar değil mi? <laughs>
Ne bileyim işte kuşum olsun diyor. Doğada işte bir salata kendim koparayım diyor.
Çok güzel.
Yani millet araziye gidiyor. Araziye tabii ki gittikçe de ister istemez bize de buradan yani bizim de ihtiyaç talep bize de talep doğuyor.
Talep oldukça aslında
Biz de bu talepleri artık müşterilerin istedikleri şekilde onlara sunmaya çalışıyoruz.
ne güzel. O zaman burada özellikle inşaat denilince güven çok önemli biliyorsunuz ki Ferruh Bey.
Mutlaka.
Kullanılan ürünün kalitesi, her şey çok önemli. Şimdi siz burada hangi tarz ürünler kullanmaktasınız? Kalitesi nedir?
Genelde inşaat sektöründe kullanmış olduğumuz malzeme kalitesi yüksek. Yani villada uygun malzemeler kullanıyoruz. Kullandığımız malzemeler de normalde bizim inşaat sektöründe garanti süresi 1-2 yıldır.
Hı hı.
3 yıl daha ilave ediyoruz.
Çok güzel.
Toplamda biz diyoruz ki verdiğimiz müşteriye bizim yapmış olduğumuz bütün sistemleri 5 yıl boyunca biz size garanti ediyoruz.
Ne güzel. <laughs>
Yani sıkıntı olursa her şey bize aittir diyoruz.
Gönül rahatlığıyla yaşayabilirsiniz diyebiliriz o zaman.
Gönül rahatlığıyla yani gönül çok çok rahat rahat yaşayabilirler.
Çok güzel. Bu nokta zaten bu güveni verebiliyorsanız buraya gelen misafirlerinize veya müşterilerinize bundan sonra ötesi zaten çok kolay bir şekilde halloluyor diyebiliriz Ferruh.
Aynen evet, doğru söylüyorsunuz.
Çok güzel. Şimdi ilerleyen dönemlerde hedeflerimiz neler? Bundan sonrası için neler yapmak istiyoruz?
Tabii ki bu projeleri biraz daha ilerletip site, yani bayağı bayağı büyük bir villa sitesi düşüncelerimiz içerisinde, çalışmalarımız arasında da vardır.
Çok güzel. Çok güzel. O zaman buradan Uşak halkı talep etsin, siz de yapın diyoruz o zaman.
Aynen yani evet aynen doğru söylüyorsunuz yani.
<laughs> Çok güzel. Peki değerli izleyicilerimiz sizlere nerelerden ulaşabilirler?
Google üzerinden bizim web sayfamız var.
Çok güzel.
Oradan Instagram üzerinden de ulaşabilirler.
Çok güzel.
İletişimlerimiz de genelde bu web sayfalarında da vardır.
Sizi bir arasınlar, bir çayınızı içsinler. Sonra da gelip bu güzel evlerin keyfini sürsünler diyelim o zaman.
Evet aynen öyle diyelim yani.
Çok güzel. Peki buradan sizlerden hizmet alacak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Problem olmayacağını, yani kullanılan malzemelerin de kalitesinin yüksek olduğunu, hiçbir zaman için diyelim ki herhangi bir sıkıntı yaşadıklarında inşaat sektöründe bu çok oluyor.
Evet.
Yani baya baya çok oluyor. İşte şu malzemeyi aldım şöyle oldu, bunu aldım böyle oldu.
Biz de böyle bir şeyle karşılaşmazlar. Yani kaliteli malzeme kullandığımız için bizler de bunlarla karşılaşmazlar.
Çok güzel. Harika. Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum Ferruh Bey.
Bizler çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sizleri buraya ağırlayabildiysek biz de memnun olduk.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Oldu. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. <laughs> Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet efendim, siz de yaşanabilir bir alan istiyorsanız artık rotanız belli diyoruz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz turumuza tüm hızıyla devam ediyoruz.